Evet, herkese merhabalar çocuklar. Bu videomuzda 6. sınıflar üslü sayının gösterimi ile alakalı konu anlatımı yapacağım. Vakit kaybetmeden konu anlatımımıza başlayalım çocuklar. Evet, burada çocuklar şu ifadeyle başlayalım. A üzeri n. Buradaki ifadede A sayımıza taban diyoruz. Yukarıdaki n sayımıza kuvvet ya da üs diyoruz. Bulduğumuz sonucu, yani bu ifadenin sonucunda bulduğumuz sayıya ise değer diyoruz. Örneğin 3 üzeri 4 ifadesini düşünelim. 3 üzeri 4 ifadesinde üslü sayılarda şu şekilde hesaplama yapıyoruz. Yukarıdaki 4 üssümüz tabanı üst kadar tekrarlamamızı istiyor. Yani taban olan 3'ü kesinlikle değiştirmiyorsunuz. Tabandaki 3'ü kaç kere yan yana yazmamızı istiyor? 4 kere yan yana yazmamızı istiyor. Peki 3 çarpı 3 9, 9 çarpı 3 27, 27 çarpı 3'ten bu işlemimizin sonucu nedir? 81. Bakın burada 3 taban, burada 4 üs. Sonuç olarak bulduğumuz değer 81, yani buna da değer diyoruz çocuklar. Evet, okunuşuna gelecek olursak A üzeri n ifadesi A üssü n veya A'nın n'inci kuvveti şeklinde okuyabiliriz. Yani burada 3 tabanımız 4 üssümüz ya, 3 üzeri 4 veya 3'ün 4. kuvveti şeklinde okuyabiliriz. Hemen bununla ilgili örnek kısmında daha çok detaylandıracağım çocuklar. Çok fazla böyle direkt bilgiyle boğmak istemiyorum. Hemen örnek üzerinden başlayabiliriz. Örneklerle daha rahat anlarız. Evet, birinci örneğimizde tabanımız 3, üssümüz 7 olduğu için bunu nasıl ifade edebiliriz çocuklar? 3 üssü 7 diyebilir miyiz buna? Evet. Peki diğer okunuşla nasıl söyleyebiliriz? 3'ün 7. kuvveti diyebilir miyiz çocuklar? Evet, değil mi? 3'ün 7. kuvveti de diyebiliriz. Peki bir sonraki örneğimizde nasıl ifade edebiliriz? 5'in 10. kuvveti. Başka nasıl söyleyebiliriz bunu? Hemen yazalım. 5'in 10. kuvveti. Bir başka okunuş ise 5 üssü 10 diyebilir miyiz? Evet, 5 üssü 10. Peki bir sonraki örneğimizde bunu nasıl ifade edebiliriz çocuklar? 2'nin 6. kuvveti diyebilir miyiz? Evet, 2'nin 6. kuvveti. Peki diğer okunuşu nedir bunun? 2 üssü 6 diyebilir miyiz? Evet, diğer okunuşu da 2 üssü 6'dır çocuklar. Evet, burada bir noktayı daha ifade etmek istiyorum. Bakın şimdi. Diyelim ki 2 üzeri 3 gibi bir ifade verildi bize. Şöyle renk değiştirelim. Diyelim ki 2 üzeri 3 gibi bir ifade verildi bize. Bakın çocuklar, burada 2 üssü 3 diyebiliriz. 2'nin 3. kuvveti diyebiliriz. Ya da 2'nin küpü diyebiliriz çocuklar. Üs 3 olduğu zaman bunun özel bir okunuşu var. 2'nin küpü diyebiliriz. Ya da 5'in üzerinde 3 olsaydı bunu nasıl ifade edecektik? 5'in 3. kuvveti, 5, 5 üssü 3 ya da 5'in küpü. Bunlar özel okunuşlar çocuklar. Veya bir başka özel okunuştan bahsedeyim. O da üssü 2 olursa bu nasıl okunur çocuklar? 4'ün ikinci kuvveti veya 4 üssü 2 veya özel okunuşla 4'ün karesi. Evet, bunu nasıl okuyabiliriz o zaman? 5'in ikinci kuvveti, 5 üssü 2 veya 5'in karesi şeklinde okuyabiliriz. Evet, şimdi bir sonraki örneğimize devam edelim. Şöyle sayfamızı temizleyelim. Bir sonraki örneğimize bakalım. Evet, aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini hesaplayınız demiş. İlk örneğimize bakalım. İlk örneğimize ne diyor çocuklar? 2'nin 6. kuvvetini hesaplamamızı istemiş. Hesaplayalım. Bu ne demek? Yan yana 6 tane 2 yazacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane 2 yazdık. Bunları çarpıp sonucunu bulmamızı istiyor. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 ile de 2'yi çarparsak sonucumuz ne olacak çocuklar? 64 olacak. Şunu yapalım. 5 üzeri 2 yani 5'in ikinci kuvveti veya 5'in karesi. Bu ne demek? Yan yana 2 kere 5'i çarpıyoruz. 5 çarpı 5'ten sonucumuz ne olacak? 25 olacak. Peki 4 üzeri 3'ü nasıl ifade edebiliriz çocuklar? Yan yana 4'ü 3 kez tekrarla diyor. 4 çarpı 4 16, 16 çarpı 4 ne olur? 64 olur. 8 üzeri 1 ne diyor çocuklar bize? 8'i bir kez tekrar et diyor. Yani direkt ne olacak o zaman cevabımız? 8 olacak. Evet, buradaki işlemleri yapalım. Şöyle biraz daha zor olan kısmından başlayabiliriz. Bir tık daha zor, en azından şundan başlayalım. Evet çocuklar, burada ne yapmamızı istiyor? İşlemin sonucunu bulmamızı istiyor. Burada işlemlerin sonucunu bulurken önce 2 üzeri 4'ün değerini bulalım. 3 üzeri 2'nin değerini bulalım. Sonra 5 üzeri 2'nin değerini bulalım. Bulduklarımızı yerine yazalım. 2 üzeri 4'ü nasıl hesaplıyorduk çocuklar? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 diye hesaplıyorduk. Peki 4 tane 2'yi çarparsak 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 ne yapar? 16 yapar. Peki 3 üzeri 2'yi nasıl hesaplıyoruz çocuklar? 2 tane 3'ü yan yana yazıp çarpıyoruz. 3 çarpı 3 ne yapar? 9 yapar. Peki 5 üzeri 2'yi nasıl hesaplıyoruz? 5 çarpı 5 yapıyoruz. Peki 5 çarpı 5 ne yapar? 25. Şimdi çocuklar sakın acele etmeyin. Burada bulduğunuz değerleri sırayla yerine yazın. Şimdi 2 üzeri 4'ü biz ne bulmuştuk? 16 bulmuştuk. Artı 3 üzeri 2'yi ne bulmuştuk? 9 bulmuştuk. Bölü 5 üzeri 2'yi ne bulmuştuk çocuklar? 25 bulmuştuk. Payımızın sonucunu bulalım önce. Toplarsak 25 olur. 25'i de 25'e bölersek sonucumuz ne olur? 1 olur çocuklar.
Evet, devam edelim. Bir örnek üzerine birkaç belirteceğim nokta var. O sayfaya geldik zaten çocuklar. Burada özel bazı noktalar var. Onlardan bahsedeceğim size. Evet. 8'in bir kuvvetini almışlar 1 olmuş. Biz 8'in birinci kuvvetini alsak 8 olur. İkinci kuvvetini alsak gittikçe büyüyor sayımız. O zaman ne yapmamız lazım bizim burada? Daha küçük bir sayı elde etmemiz lazım. Bakın onu da şurada size ifade edeyim çocuklar. 4 üzeri 3 ne demek? Bir örnek üzerinden ifade edeceğim. 4 üzeri 3 64. 4 üzeri 2 ne demek? 16. 4 üzeri 1 ne demek? 4. Peki 4 üzeri 0 ne demek? Biz asıl bunu arıyoruz zaten. Evet bakın 4 üzeri 0 bulurken 4'e bölünmüş, 4'e bölünmüş. Bunun da 4'e bölünmesi lazım. O zaman 4'ü de 4'e bölersek ne olurmuş? 1. Unutmayın ki her sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. O zaman burada sonucun 1 olabilmesi için kutucuğun ne olması lazım? 0. 7 üzeri 0 da 1'dir, 8 üzeri 0 da 1'dir, 9 üzeri 0 da 1'dir, 10 üzeri 0 da 1'dir, 1 üzeri 0 da 1'dir. Bunu unutmayın. Peki hangi sayının 5. kuvveti 0 olabilir? Hangi sayıyı 5 kez yan yana yazarsam 0 elde edebilirim? Tabii ki de 0 sayısı çocuklar. Peki bir sayıyı 7 kez tekrarlamışım, yine 0 elde etmişim. Hangi sayıyı 7 kez tekrarlarsam 0 olur? Yine 0 sayısı çocuklar. 3'ün 0. kuvveti, bak şurada bahsetmiştik gençler. Ne demiştik? Bir sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. O zaman 3'ün de 0. kuvveti 1'e eşittir diyebiliriz. Yani sonucumuz 1 olacak. Evet, son olarak buradaki ifadeleri de dolduralım. Bununla ilgili daha geniş çaplı yine örnekler yayınlayacağım sizlere. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyalım. Bakın buradakiler de çok önemli. Şimdi diyor ki 10 üzeri 7 sayısının sonunda 7 tane 0 vardır. Evet çocuklar, 10 üzeri 7, 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 7 tane 10'u yan yana çarptığımız için kısa yoldan sıfırlarını sonradan ekleyebiliriz. Yani direkt 7 tane sıfırı ekleyebiliriz birin sonuna. Peki 10 üzeri 8'de kaç sıfır vardır? 8 tane diyebiliriz. 3 çarpı 10 üzeri 5 sayısı 5 basamaklı bir sayıdır demiş. Bakın 10 üzeri 5 sayısında kaç tane sıfır var çocuklar? 5 tane sıfır var. Ama bir de başında bir katsayı gelecek. Yani 10 üzeri 5'e hesaplayalım. Şöyle değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Bunun zaten kendisi 5 basamaklı değil, 6 basamaklı. Bir de bunu 3 ile çarptığımız için başındaki 3 olacak. O zaman bu 5 basamaklı değil, 6 basamaklı olmalıydı. 2 üzeri 4 sayısı 4 üzeri 2 sayısından büyüktür demiş. 2 üzeri 4'ü hesaplarsak 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16. 4 üzeri 2'yi hesaplarsak 4 çarpı 4'ten 16. Çocuklar büyüktür değil de ne olmalıydı? Eşittir olmalıydı.
5 üzeri 1, 5 üzeri 7, 5 üzeri 4 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralamaya çalışalım. Soruda sıralamış. Bakın 5'i bir kere tekrarlarsam 5, 5'i 4 kere tekrarlarsam daha büyük bir sayı, 5'i 7 kere tekrarlarsam daha da büyük bir sayı elde ederim. O yüzden küçükten büyüğe sıralanmış haline doğru diyebiliriz çocuklar. Evet, son örneğimizde 10 üzeri 10 sayısı 11 basamaklı bir sayıdır demiş. 10 üzeri 10'da kaç tane sıfır vardır çocuklar? 10 tane sıfır vardır. Üst kadar sıfır oluyor. Bir de başında bunun biri var. Yanında 10 tane sıfır olursa çocuklar bu şekilde toplamda kaç basamaklı bir sayı olmuş olur? 11 basamaklı bir sayı olmuş olur. O yüzden buna ne diyoruz? Doğru diyoruz. Evet çocuklar, bugünkü videomuzda neyi öğrenmiş olduk? Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşit. Ama bunlar her sayı değil tabii ki. Dikkat edin, sayma sayıları. Sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsızdır çocuklar. Bunu karıştırmayın. 1 ile başlayıp diğer tüm tam sayıların sıfırıncı kuvvetleri 1'e eşittir. 1'in kaçıncı kuvvetini alırsanız alın yine 1'dir çocuklar. 1'in sıfırıncı kuvveti de buna dahil. Sıfırın kaçıncı kuvvetini alırsanız alın 0 çocuklar. Ama yine buna 0 üssü 0'ı dahil etmiyoruz. Bunun dışında taban nedir, üs nedir bunu gördük. Kuvvetle üs aynı şeydi. Üslü sayımızın sonucu bir değerdi. Üslü sayıyı hesaplarken tabanı üs kadar yan yana çarpıyorduk. Ve bunun gibi bazı okunuşları da dahil olmak üzere birçok şey gördük. Evet, bununla ilgili yine örnekler yayınlayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.